Evet, altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar akşamındayız. Saatlerimiz on sekiz otuz. Şu anda balık avımız devam ediyor. Adalar, adaların kuzeyi, Heybeliada, Güney Ada, Heybeliada, Burgazada ve Kınalıada olmak üzere adalar konumundayız. Gerçekten güzel, harika bir atmosfer var burada. Evet.
Sen ne diyorsun ya başkan ya? Eyvallah.
Ee, başkanım kolay gelsin. Eyvallah, burası, burası, burası.
Eyvallah sağ olasın birader.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi e, balık avımız devam ediyor. İstavrit çektik, sardalya çektik, mezgit çekiyoruz.
Mezgit çektik.
İşte mezgiti attık şu anda. Balık e, hareketlendi ama e, dalgalar, geçen feribotlar ve dalgalar e, balıkları kaçırıyor sanırım. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşanıyor. Hayırlısı diyelim.
Nasipte ne varsa o olur başkan.
Bakalım nasipte ne varsa o olacak inşallah, değil mi başkanım?
Aynen öyle kanka.
Vallahi!
Sen ne diyorsun ya? Neydi o günler ya?
Neydi o günler? Vay o dayı da dayı. Dayı dayı, dayı çekiyor dayı.
Gaziantep F K Beşiktaş.
Vallahi.
Maç otuz dakika içinde başlıyor. Kim kazanır?
Gaziantep Spor kazanır kardeşim.
Antep kazanır.
İnşallah kazanacak. Vallahi sen ne diyorsun be? Neydi o günler ya? Evet. Bayağı da güzel ama güneşin doğuşu da batışı da güzel olmuş be. Sen ne diyorsun? Neydi o günler? Vallahi. Geldi hacı.
Geliyor.
Evet, şu anda yine çekiyoruz bakalım.
Geliyor başkan.
Geliyor Allah'ın izniyle. İstavrit geliyor değil mi? İstavrit mi? Ne?
Sardı büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle istavrit çekiyoruz şu anda. Canlı canlı.
Ya önce çok iyi basıyor, ondan sonra arkada bırakıyor birden ya.
Yani hacı kurtuluyor herhalde.
Kurtuluyorlar mı? Ne yapıyorlar?
O
Vallahi billahi iyi bastı, ondan sonra yine gitti ya.
oltadan bir sıkıntı var lan.
Ya ortada bir şey yok da.
Niye öyle yaptı lan?
Çakal, bütün çakallar bana mı geliyor, ben anlamadım ya.
Vallahi oğlum nazar değdi galiba oğlum.
Ya vallahi geliyordu ya, iyi basmıştı, bıraktı.
Gördüm oğlum oltanın o burnu.
Olta böyle iki büklüm oldu.
Olta büküldü ya. Hayırdır hacı ya inşallah.
Dur bakalım. Bakacağız şimdi başka. Sen ne diyorsun ya?
Eyvallah birader.
Tamam oraya geç, biz geliyoruz.
Bak!
Allah.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Dayı da korktu oğlum. Dayıyı korkutmayalım oğlum. Dayı, dayı.